Tunus'un sinemayla olan ilişkisi Auguste ve Louis Lumière kardeşlerin Tunus sokaklarında kısa film gösterimleri yaptığı 1896 yılına kadar uzanıyor. Yüzyılları geride bırakan Tunus sineması ülkenin siyasi tarihiyle de doğru orantılı. Bağımsız Tunus'un doğuşunu anlatan temalarla başlayan Tunus sineması ilerleyen yıllarda yerini göç ve etnik çatışmaların konu olduğu siyasi filmlere bıraktı.
واليوم المحصن جاب لنا تكنولوجيا.
Ödüllü yönetmen Necip Belkadi'nin 2011 devrim öncesi hayat şartlarını ele alan Bastardo adını taşıyan filmi de bu örneklerden biri. Tunus'ta kısa süre önce gösterime giren filmde Muhsin karakteri etrafında işsizlik, baskıcı yönetim ve zor geçim şartları anlatılıyor. Senaryosunun büyük bölümü devrim öncesinde yazılan film, ülkenin siyasi ve ekonomik gündeminin yanı sıra dönem içinde dünyada süregelen politik hareketlilikleri de yansıtıyor.
مثلا كي تجي تشوف في تورونتو
Film hakkında yapılan yorumlardan biri de filmin politik olduğu. Filmde Tunus, Mısır ve genel olarak Arap Baharı'nın hatırlattığı güç üzerindeki mücadele ve bu gücün bir kaynaktan diğerine nasıl aktarıldığı anlatılıyor.
الرأسمالية ويحكي على
Filmin gösterime girdiği ülkelerden aldığı tepkilerse farklı. Arap sinema severler filmde güç temasının öne çıktığını söylerken, Avrupalı izleyiciler filmin kapitalizm eleştirisi içerdiğini, antikapitalist bir film olarak nitelendirilebileceğini belirtiyor. Bastardo'yu benzerlerinden ayıran tarafsa dünyanın her yanında yaşanabilecek acıları ele alması.
وتوا كل واحد يجبد التليفون بتاعه ويطلب شكون يحب.